Olgun hurmalarımızı önce böyle bu şekilde yıkayarak üzerlerine alıyoruz. Bir bıçak yardımıyla. O hurmaların mutlaka olgun ol ve yumuşak olması gerekiyor. Sert hurma olursa buruk olur pekmezimizin tadı. Pekmez olgun hurmayla yapılıyor. Bunları bu şekilde siyahlığını da alıyoruz. Ondan sonra elimizle bu yumuşak hurmaları parçalıyoruz. Hurma pekmezini de babaannelerimizden, anneannelerimizden öğrendiğimiz şekilde devam ettirmek, bu geleneği bayrak gibi, bayrak yarışı gibi elden ele e, geçirmek için bu işi yapıyoruz. Bu bölgede yüksek tonajlı hurmamız var. Kendi bahçelerimiz var. Alıcılar geliyor. Alıcıların almadığı bereli e, veya gramajı düşük olan ve almadıkları veya fazladan elimizde kalanları da hurma pekmezi olarak değerlendirmeyi eski büyüklerimizden öğrenerek yap, yapmaya çalışıyoruz. E, aşağı yukarı yüz kilodan on kilo pekmez çıkıyor. Çünkü lifli bir meyvedir bu meyve. Bu meyve e, B ve C vitamini içerir. Kalp hastalıklarına iyi geliyor. Damar açıcı. İçinde hiçbir ilavemiz olmadığı için şeker hastaları çok rahat kullanabiliyor.
Hem bağışıklık sistemi için bir de sabahları tüketildiğinde tokluk hissi veriyor. Çünkü hani bunu normal meyve olarak da yediğinizde bir hurmayı yersiniz, bir günü yani gün içinde fazla bir yemek ihtiyacı hissetmezsiniz. Bu pekmezi yaparken önce olgunları eziyoruz. Daha sonra e, bir gece kayn-, bir günde beş altı saat kaynatıp bırakıyoruz. Ertesi gün bu işlemi sıkma makinamızda sıkarak suyunu alıyoruz. Daha sonra da burada yedi sekiz saat kaynatarak koyuluğuna ulaşıyoruz. Daha sonra da kavanozluyoruz. Hurma pekmezimiz doksan yıldır bu köyümüzde yapılmaktadır. Bunu biz de büyüklerimizden öğrendik. Hatta coğrafi işaretleme için de müracaat ettik. doksan yıldır atalarımızdan, dedelerimizden, babaannelerimizden nasıl öğrendiysek hurma pekmezimizi aynı yöntemlerle devam ettiriyoruz.
Küplü Köyü ve Bilecik Osmanlı'nın e, kuruluşuna beşiklik etmiş ve tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan e, kadim bir şehir. Bu anlamda da taşımış olduğu misyonu şu anda günümüzde de devam ettiriyor. E, yaklaşık e, sekiz yüz ton çevre köylerimizle birlikte üretimi gerçekleştirilen hurmanın e, ana vatanı haline gelmiş durumunda. Hurmadan pekmez yapımını gerçekleştiriyoruz. Onun haricinde hurma kurusu ve yaş sebze olarak da bu anlamda hurmanın çeşitli versiyonlarında satışı gerçekleşmektedir.